Benim bir yol arkadaşımdı. Abdullah pırlanta bir yavrumuzdu. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Ve Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr-ı cem eylesin. Mustafa kardeşimize aynı şekilde rahmetiyle tecelli eylesin. Daha fazla konuşamayacağım. Milletimizin başı sağ olsun. Fakat bu haşhaşilere, bu malum terör örgütüne, Fethullahçı terör örgütüne biz bu yolda kefenimizle yürüyoruz ve bunların hakkından gelecek ve evelallah bu ülkemizi birlik, beraberlik içerisinde geleceğe taşıyacağız. Rabbim rahmet eylesin. Kusura bakmayın.
Kıymetli kardeşlerim, dua eşliğinde inşallah mezarlıklarımıza çıkacağız. Buyurun hocam.
Ses kontrol, ses.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi şehitlerimize rahmet eyle. Bugün burada namazlarını kıldığımız şehitlerimize de, Türkiye'nin dört bir yanında namazları kılınan, kılınacak olan, şu anda sayıları 161 olan şehitlerimize ve bu toprakların İslam yurdu olması için, İslam yurdu olarak kalması için mücadele eden bütün şehitlerimize, şehitlik rütbesine ermeseler de bu mücadele içerisinde yer alan ve ahirete irtihal eden bütün ehli imana rahmet eyle ya Rabbi.
Yaralılarımıza, hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Millet olarak, ümmeti Muhammed olarak birbirini seven sayanlardan eyle bizi ya Rabbi. Birliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birliğimiz uğruna çalışan, çabalayan, gayret gösteren bütün ehli imana, bilhassa devlet adamlarımıza yardım eyle ya Rabbi. Nusret eyle ya Rabbi. Her türlü şerden ve şerliden sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bilhassa okumuşların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Her türlü dahili ve harici düşmanlara karşı bizlere güç, kuvvet ver ya Rabbi. İçimizdeki hainleri anlayacak basiret ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri, yapılan duaları dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.